I will carry just come top yazdı adam. Güvenelim. Çünkü bottan çok kill alabilecek gibi de durmuyor. Bard'ın Q'su harici kill alma durumumuz yok pek. Ama yine de her türlü bot oynamayı tercih ederim ben bu maç normalde. Shaco öyle yazdığı için. Çok mu sesi açık oyunun?
No more lies.
It's pasta. It's life. Bak E Q atar da kaçarsa bu adam söverim ben ama ya. Vallahi söverim kanka ya. Yani niye atmıyor oğlum flash exhaust'u ya? Bedava kill alacağız, adam flash exhaust'unu atmıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse ben daha bota gitmiyorum, vazgeçtim. İyi ki bota petlemiyormuşum. Malmış bu çocuk zaten. Adamın flash exhaust'u var, atmıyor. Jarvan'ın flash attığını biliyoruz. Jarvan'ın spell'i yok. Ha, bu da I will carry yazmıştı değil mi? Biz yine gelmişiz galiba seçmecelere ya. Biz yine seçmecelere gelmişiz arkadaşlar. Seçmece. Base. Canım çok az. Ölmek istemiyorum burada ya.
Embrace the
Bunda kalmasaydı daha iyiydi ama neyse. Numuneler geldi. Alışığız, alışığız, alışığız. Taşımaya çalışacağız. Sadece taşımaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Sola bolo. <laughs> Heh. What the fuck are you talking about? E bu adamı kesemiyoruz mu şu an? Ben oraya oynayamam ama orası bura troll biraz. Dive atabiliriz belki. Onun orada durması da troll bu arada. Neyse.
I cannot turn back.
Neyse ya. Ben bunu bir daha keseceğim bu arada gidip. Ben bu çocuğu keseceğim baba. Bu çocuğu buradan çıkartmayacağım. Bu adam burada kesmeliyiz ama kesemiyoruz mu? Ya bunu burada vallahi öldürmemiz gerekiyor. Neyse base atayım ya. Yap o portal dalgasını. Oraya mı açıyorsun portalı? Allah seni ne yapmasın.
They would not listen.
Benim günahım neydi ya? Benim Allah'ım benim günahım neydi? Bas Ghost'u, bas Ghost'u kovala bari lan. Yok hiçbir şey yok. Aa, aksiyon yok takımda.
Embrace the night.
Hadi. Tamam. Adam çok kötü. Bak yine gitti, flash'ı varken öldü. Ya bu aslında bu A D carry'i de bu bot lane'i de taşımayacaksın. Vereceksin F F'i. Yani bir boşuna mücadele ediyoruz. Bunları niye kazandırıyoruz ki biz? Verelim F F, düşsünler aşağı. Ulan bir de şurada ölsem var ya ne kudururum biliyor musunuz? Ya ben bu hesabı bu arada ciddi kasacağım diyorum da o hiç objeciye bakıp dodge atmıyoruz ya. Bu Shaco'yu mesela dodge'layabilirdik. Niye bununla oynuyoruz şu an? A D carry'miz yirmi yedi L P. Top lane'imizin bir tane Shaco'su var. bire on üç oynamış. <laughs> Bir de diyor ki ben taşıyacağım, bana gank at. Aa, öldü.
I will be heard.
Nice. Bardımız insan. Güzel bir insanla oynuyoruz bir tane en azından.
They could not live.
Canı ne durumda bunların ya? Burayı kesebiliyor muyum? Oo. Jarvan buraya gelmese ben burayı harcarım bu arada.
Embrace the night.
Ya bu ne kanka ya? Biz neyle oyun oynuyoruz ya? <gasps> Ne bu ya? Vallahi ne bu ya? Bunun farm almaya çok ihtiyacı olduğunu sanmıyorum.
Chosen of the moon.
elli beş saniye var. Şu, şura var mı bakayım? Ah be. Okey, Herald'ı kullandık en azından. Bu mal öldü. Bak ölecek, ıs- ısrar ediyor. Ölmedi ya, ısrar ediyor ölmek için. Geliyorum, sakin ol. Lan bana niye vuruyor kule? Yasuo daha yakın değil miydi kuleye? Neyse güzel. Bayağı bir şey aldık burada.
Dust upon
Lan ne yapıyorsun?
Nice. Bard'ın Zhonya'sını gören var mı bu arada ya? Bard'ın Zhonya'sı da bir another level'dı değil mi orası da? Why Bob lol.
No false
Never mind. Aa, bu enayi ne yapıyor lan? Trolle bak.
Has no meaning but your death.
Aa, bu kule duruyor mu lan? Allah Allah. Bu, bu arada bu lavuk nasıl kaçtı arkadaşlar? Böyle bir hızlı koşma şekli. Allah Allah. Yap şekline helal lan. Ver bir Q ona. Lol. Lol. Tamam al lan al, tamam ağlama. Bizim top lane intliyor galiba. Oo, okey. Ver ona bir Q. Bunun ultisi yok mu lan? Benim char niye böyle vuruyor böyle? Adamlar da insan oğlum. Diana, karıcığım sakin. Takıma gelen iki tane maymun var. İkisini de vallahi nasıl olduysa taşıdık bu maçı ya. E burayı keselim o zaman. Bunlar çok istiyor ölmek bence. That's pretty cool. Tamam, buradan çıkıyorum artık arkadaşlar. Burada artık bir şey kalmadı. Burayı ben hak ettim ama o Jarvan'ın Q'su, Jarvan'ı Q skalayarak. Oğlum Jarvan'a bak Q'yu atmadım. Vallahi uzaktan yürüdüm yürüdüm bilerek atmadım kaçırmayayım diye. Nasıl kaçırdığımı anlamadım. Uzaktan atsam belki adam kaçırabilirdi. Şey, ıskalatabilirdi ama. Ya saçmaydı ölüşüm biraz. Burada ölmemem gerekiyordu benim. Char iyi ya. Scale'i mike'li iyi ya. Şu an metadaki yeri güzel. Bir de elim çok ısınık, ondan kaybetmiyorum. Aslında Kha'Zix'te falan da kaybetmiyordum da. Bazen ekstrem durumlar olunca taşıyamıyorum. Gerçekten gücüm yetmiyor yani. Aha. A ananı. Aa. Şanslı köpeciklere bak, şu şanslı. Şu Ezreal'ın dört iki, Shaco'nun beş beş oynadığı oyunda oh my god. Oyun zaten bitti ya. Onlar da artık kastı arkadaşlar.
Mejai'yi sıfırlamamız var. Aklımdan geçti base'de de. Sonra dedim ki eh, eh. Yapmayacağım. Tek alabilir miyim lan solo? Çok feed'im, bakayım alabileceğim mi?
This isn't
Bu build'le ilk kez deniyorum ha. Nashor'lu alıyor da Nashor'suz şu an bilmiyorum alabileceğiz mi? Galiba aldık ya. Bu arada bir tane de Ocean Ejderi var ya, onun da etkisi vardır almakta. Lan bıraksana, solo alıyorum ne güzel şerefsiz. Mutlu olacaktım solo neş kestim diye falan. <laughs> Gelip parmak soktu hemen ya oraya. Q atmasan öldüremiyordum sanki. Abi LoL kalmadı doğru. Ne yapalım söyle, onu yapalım o zaman. League of Legends terk edip ne yapalım şu an? LoL yine kaldı yani geride. Başka bir şey de yaparız da. Aa, Nashor aslında D K arttıkça güçlenmesi lazım. Zaten dakika arttıkça güçleniyor ya. yirminci dakikada kesebiliyorsun solo. yirmi beşte kes bakalım kesebiliyor mu? Ya da otuzda. O zaman Baron'un canı iki katına çıkıyor neredeyse. Oh. Boom! G G. Güzel winledik yine. Valorant bilgisayarımda da yükle ha. Girek mi? <laughs> Patch'i var mı acaba? Ben indireli bir aydan fazla olmuştur. Gelmiştir bir patch kesin. Bir patch. Bu arada Dünya Şampiyonası'ndan sonra LoL'ü biraz gerçekten azaltırız ya diye düşünüyorum ben. Worlds'ten sonra ara sezonda zaten LoL'ü ne yapalım biz? Şu adamları reportlayayım ben.